Herkese merhaba. Bugün merceğimize oldukça ilginç, hatta ilk bakışta biraz kafa karıştırıcı gelebilecek bir konuyu alıyoruz. Güney Kore'nin yeni dini hareketleri. Bu sıkça yanlış anlaşılan ama bir o kadar da büyüleyici bir dünya. Hadi gelin birlikte keşfedelim. Şimdi konuya şöyle bir giriş yapalım isterseniz. Genel bir algı var, özellikle de Batı dünyasında. Hani o büyük yeni dinlerin kurulduğu o heyecanlı dönemin artık çok gerilerde kaldığı düşünülür. Bizim de hikayemiz tam olarak bu varsayımı sorgulamakla başlıyor. Hatta bu görüşü savunan çok önemli bir isim var. Tarihçi Philip Jenkins. Kendisi iki bin on dörtte diyor ki, yeni dini hareketlerin sayısında ve ölçeğinde gerçek ve çığır açan bir düşüş var ve bu argüman Batı'daki genel kanıyı epey bir şekillendirmiş durumda. İyi de acaba hikayenin tamamı bu mu? Yani bu Batı merkezli bakış açısı tüm dünya için geçerli olabilir mi gerçekten? İşte bu tabloya baktığımızda işlerin rengi bir anda değişiyor. Bakın, solda Batı'da bildiğimiz, tanıdığımız hareketler var. Scientology falan ellilerden altmışlardan kalma. Ama sağ tarafa bir bakın, bunlar çok daha yeni, çok daha büyük ve dürüst olalım çoğumuzun adını bile duymadığı hareketler. Daesun Jinri Hall gibi, Dünya Misyon Topluluğu, Tanrı Kilisesi gibi. Milyonlarca üyesi olan devasa yapılar bunlar. Yani demem o ki yeni dinler kurulmaya devam ediyor, hem de ne kurulma. Sadece artık sahne Amerika ya da Avrupa değil.
E peki, madem merkez Batı değil, o zaman neresi? Bu devasa yeni hareketler nerede filizleniyor? İşte bu soru bizi bugünkü konumuzun tam kalbine, yani Güney Kore'ye götürüyor.
Hatta uzmanlar durumu tanımlamak için harika bir benzetme kullanıyorlar, tanrıların yoğun saati. Bu tabir aslında ilk olarak yetmişlerin Japonya'sı için kullanılmıştı ama artık neredeyse herkes aynı fikirde, gerçek yoğun saat, asıl patlama bugün Güney Kore'de yaşanıyor.
Bakın, size durumu özetleyecek tek bir sayı vereyim. beş yüzden fazla. Evet, yanlış duymadınız. on dokuzuncu yüzyıldan bugüne Kore'de kurulan yeni dinlerin tahmini sayısı bu. Bu, öyle kenara atılacak bir rakam değil. Gerçekten inanılmaz bir yoğunluktan bahsediyoruz.
İyi ama neden Kore? Niye başka bir yer değil de Kore? İşte bu sorunun cevabını bulmak için zamanda geriye gitmemiz gerekiyor. Her şeyi başlatan o ilk harekete, diğer yüzlercesine adeta bir şablon, bir orijinal plan olan o ilk kıvılcıma bakmamız lazım.
İşte o hareketin adı Donghak, yani Doğu öğretisi. İsmi bile manidar çünkü o dönem Kore'ye giren Hristiyanlığa Batı öğretisi deniyordu. Donghak da buna bir tepki, bir alternatif olarak doğuyor. Ve diyebiliriz ki bu hareket Kore'deki yeni dinler fenomeninin adeta başlangıç vuruşu, yani sıfır noktası.
Donghak'ın hikayesi de film gibi. bin sekiz yüz altmışta kurucusu Choi Jae-u ilahi bir vahiy aldığını söylüyor. Ama tabii ki sistem bunu hoş karşılamıyor. Sadece dört yıl sonra toplum düzenini bozuyorsun diye adamı idam ediyorlar. Ama fikirleri ölüyor mu? Asla. Hatta öyle bir alevleniyor ki bin sekiz yüz doksan dörtte yüz binlerce insanın öldüğü devasa bir köylü isyanına dönüşüyor. Bu kanlı olaydan sonra da hareket hayatta kalmak için mecburen kabuk değiştirip daha siyaset dışı, dini bir yapıya, Chondogyo'ya evriliyor.
Peki Donghak'ı bu kadar özel kılan ne? Yani neden yüzlerce harekete ilham kaynağı oldu? Aslında ortada beş adımlık bir tür formül var. Gelin bakalım. Birincisi, ilahi güçlere sahip olduğuna inanılan karizmatik bir lider. İkincisi, Kore'ye tarihte özel bir misyon, bir kurtarıcı rolü biçilmesi. Üçüncüsü, sosyal adalet ve milli bağımsızlık gibi çok güçlü vaatler. Dördüncüsü, kendilerine özgü, bazen gizli tutulan yeni ritüeller. Ve son olarak beşincisi, yeryüzünde bir cennetin kurulacağını müjdeleyen büyük bir kehanet. İşte bu beş madde daha sonra kurulacak pek çok Kore dininin temel taşlarını oluşturacak.
Tabii Donghak bir yol açtı ama o yoldan giden herkes aynı yöne gitmedi. Ortaya inanılmaz bir çeşitlilik çıktı. Gelin şimdi bu manzarayı daha iyi anlamak için dört ana kategoriye ayıralım.
Bu tablo aslında her şeyi çok güzel özetliyor. Bakın, bir tarafta Hristiyanlığı içinden filizlenen gruplar var, mesela Birleşme Hareketi gibi. Diğer yanda Kore'nin çok daha eski şamanik köklerine dönmek isteyen gelenekselciler. Sonra Budist felsefeden ilham alan ama tamamen kendine özgü bir yapı olan Won Budizmi var. Ve son olarak belki de en kalabalık ve en etkili grup olan Jungsanizm ve onun en bilinen örneği Daesun Jinriho. Gördüğünüz gibi Kore'nin yeni dini diye tek bir kalıptan bahsetmek imkansız. Tam bir yelpaze söz konusu.
Tamam, buraya kadar her şey güzel. Çeşitliliği anladık, kökenleri gördük ama asıl o milyon dolarlık soruya geldik. Neden Kore? Bütün bunlar neden tam olarak Kore'de bu kadar yoğun bir şekilde oldu?
Cevap tek bir şeyde değil, adeta bir mükemmel fırtınanın bir araya gelmesinde gizli. Düşünün, bir yanda toplumun yaşadığı inanılmaz travmalar var. Acımasız Japon sömürgeciliği, ülkeyi paramparça eden bir iç savaş ve sonrasında gelen her şeyi altüst eden baş döndürücü bir modernleşme. Diğer yanda ne var? Bu devasa krizler karşısında insanlara umut veremeyen, cevap sunamayan, hatta statükonun bir parçası olarak görülen geleneksel dinler. İşte bu ikisi birleşince, yani hem büyük bir acı ve anlam arayışı hem de mevcut inançların yetersizliği bir araya gelince yeni manevi arayışlar için inanılmaz verimli bir toprak ortaya çıkıyor.
Peki bütün bunlar sadece tarihin tozlu sayfalarında kalmış bir hikaye mi? Hayır, kesinlikle hayır. Hatta asıl şimdi günümüzdeki ve gelecekteki etkilerine bakmamız lazım.
Çünkü eğer bu konunun sadece Kore'yi ilgilendiren yerel bir mesele olduğunu düşünüyorsanız, büyük resmi kaçırıyorsunuz demektir. Bu hareketler artık Kore sınırlarını çoktan aştı. Peki bu ne anlama geliyor?
Şöyle bir toparlayacak olursak, bugünkü analizimizden aklımızda kalması gerekenler neler? Birincisi, o yeni dinlerin çağı bitti lafı aslında epey batı merkezli bir bakış açısı. İkincisi, Kore'nin çalkantılarla dolu yakın tarihi bu dini patlamanın adeta yakıtı olmuş. Üçüncüsü, bu hareketler din, milliyetçilik ve sosyal reform arasında gidip gelen çok katmanlı yapılar. Ve dördüncüsü, belki de en önemlisi, bu hareketlerin çoğu artık yerel değil, küresel birer oyuncu haline geliyor.
Ve bitirirken sizi şöyle kışkırtıcı bir düşünceyle baş başa bırakmak istiyorum. Bu gruplar dünyanın dört bir yanında sessiz sedasız milyonlarca takipçi kazanırken acaba bizler farkında bile olmadan geleceğin büyük dünya dinlerinden birinin veya birkaçının doğumuna mı tanıklık ediyoruz? Bu, dinin geleceğini düşünürken artık görmezden gelemeyeceğimiz dev bir soru işareti.